Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidana,
Şu anda geçtiğimiz Eylül ayında yedi Eylül tarihinde başlayan yangın neticesinde kaybetmiş olduğumuz ormanlık saha içerisindeyiz. Biz bugün burada bu yanan alanlara dört yüz elli milyon kızılçam tohumu ekmek üzere toplandık. Kızılçam tohumlarını toprakla buluşturacağız ve toplamda yirmi yedi ton kızılçam tohumunu bu sahada toprağa ekimini gerçekleştireceğiz. yirmi yedi ton tohumu toprakla buluşturduğunuzda yirmi ila yirmi beş milyon fidana tekabül ediyor. Her bir santimetre karesi yanan ormanlarımızın her bir santimetre karesi ya tohumlama ya da ağaçlandırma suretiyle yeşertildi. Belli bir süre içerisinde buralarında yeniden yeşerdiğini göreceğiz. Çocuklarımızın çok söylediği bir şarkı vardır. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda diye. on bir Kasım'da Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Milli Ağaçlandırma Günü ilan edilmişti. O gün vesilesiyle de gene ağaç dikme kampanyalarımız olacak. Bu seneki yıl sonuna kadar fidan dikim hedefimizi de bu vesileyle açıklamış olalım. dört buçuk milyon fidanı toprakla buluşturacağız. Bu ektiğimiz tohumların hayırlı ve uğurlu olmasını, yeşermesini ve kızılçamlarımızın boy boy bu memlekete bugüne kadar olduğu gibi ormanın insan sağlığının üzerindeki bu olumlu etkisine katkı sağlamasını temenni ediyor. Teşekkür ediyorum.
fidanlar.